İyi akşamlar dostlar. Dostlar bugün 28 Kasım 2023 seans kapandı. Binho, Ekos ve Agrot'ta arkadaşlar durumlar nedir ne değildir bakalım. Yalnız Binho'ya arkadaşlar bir tedbir kararı geldi. Onu söyleyelim. Kredi işlem yasağı çok ciddi bir tedbir kararı değil. Onu söyleyeyim. Ama neticede arkadaşlar bundan sonra bir brüt takas gelir. Ondan sonra arkadaşlar emir paketi. Ondan sonra tek fiyat işlem yöntemi olarak karşımıza çıkar. Bundan haberiniz olsun. Hatta buraya kadar gideceğini düşünmüyorum. Büyük ihtimalle çok fazla uzatmazlar diye düşünüyorum. Velhasıl arkadaşlar şimdi gelelim Binho'muza, durum nedir? Binho'da arkadaşlar bakın fiyatımız 243 lira 30 kuruş oldu. Toplam arkadaşlar %10 satış gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Kritik sınırı aştı, haberiniz olsun. Yani iki tane şartımız vardı. Birisi toplam satılan lot miktarının %10'u geçmemesi. İkincisi arkadaşlar tavanda bekleyen lot miktarının da %10'un altına düşmemesi. Şu ana kadar %95 kar getirdi gibi gözüküyor. Tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar oldukça yüksek hala, onu söyleyelim. Her ne kadar toplam satılan lot miktarı %10'u aşmış olsa da arkadaşlar şurada 8 gün boyunca hemen bakalım. 8 mi? Evet, 7 gün boyunca pardon arkadaşlar. %10 aşmış olsa da arkadaşlar çok da ciddi bir sıkıntı olacak bir tavanda bekleyen lot sayısı yok, onu söyleyeyim. Yani eğer ki arkadaşlar birisi lambadanak satmazsa şu aşamada arkadaşlar hala 2-3 gün daha garanti gibi diyelim. Yani garanti demeyelim arkadaşlar. Yani olasılık fazla gibi gözüküyor. Ama tabii riske girmeye başladı çünkü %10 aştı artık arkadaşlar. Yani herkes neredeyse alanların herkesin elindeki lotun %10'unu satmış gözüküyorlar arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Ama kötü değil durum, onu söyleyeyim. Yarın büyük ihtimal tavan arkadaşlar ertesi günde tekrar tavan olma ihtimali, Perşembeyi görme ihtimali oldukça fazla gözüküyor. Cuma'yı da bilmem. Şimdi Ekos'a bakalım arkadaşlar. Ekos'ta durum nedir? Ekos'ta %77 kar arkadaşlar. Bugünkü baktığımız zaman 6. işlem günü. %4.31 arkadaşlar, çok ciddi bir sıkıntısı yok. Onu söyleyelim. Yani şeye göre Binho'ya göre arkadaşlar durum biraz daha sakin gibi gözüküyor. Ekos'ta arkadaşlar Cuma'yı görme olasılığı oldukça fazla gözüküyor mevcut duruma göre ama tabii yine her gün paylaşacağız. Yine her gün yine fikir veririz arkadaşlar ama Cuma'ya kadar gitme olasılığı fazla gözüküyor. Neden? Tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar 53 milyon, yani neredeyse %80'ine yakın bir durum, hatta %96 kere 954 %90'a yakın bir durum arkadaşlar, gayet güzel. Toplam satılan lot sayısı %4.31, çok ciddi bir sıkıntı yaratmıyor. Dediğimiz gibi şu aşamada ikisini de arkadaşlar sağlamış duruyor ama sadece burada Binho'da tabii ki sağlamamış olan toplam satılan lot miktarı riske girmeye başladı. Bu anda arkadaşlar şu anda burada Ekos'ta çok ciddi bir risk gözükmüyor. Dediğim gibi Cuma'ya kadar gitme potansiyeli mevcut gözüküyor. Ama tabii birisi alır malın hepsini satarsa ortaklardan biri bir şey diyemem. Agrot'a baktığımız zaman arkadaşlar Agrot'ta ne gözüküyor? Agrot'ta şu anda arkadaşlar 99 milyon 200 bin tavanda lot beklemiş. Bu da arkadaşlar kabaca şöyle diye, pardon arkadaşlar şu 85 milyonu yanlış yazdık buraya arkadaşlar. 85 milyon, hemen şöyle yanlış bilgi vermeyeyim. 85 milyon 075 bin arkadaşlar 100. Yanlış hatırlamıyorsam evet 100. Tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar 85 milyon 075 bin. Biraz düştü onu söyleyeyim. %40'a kadar düştü gibi gözüküyor ki %40 değil herhalde arkadaşlar. %25'e kadar düştü gözüküyor. Hani kötü mü değil arkadaşlar. Yeter ki 30 milyon altına düşmesin. Bakın 85 milyon gayet iyi bir rakam. Yeter ki 30 milyon altına düşmesin. Toplam satılan lot miktarı arkadaşlar oldukça düşük 4. güne. Gayet de güzel. Ağır ağır aheste gidiyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar gün sayısı olarak bakarsak Agrot'un büyük ihtimal 8 veya 9. Günü göreceğini çok tahmin etmiyorum arkadaşlar. Yani Binho ve Ekos'a bakarak yani şöyle diyeyim. Binho'nun arkadaşlar tahmin dediğimiz gibi 9. güne kadar görme olasılığı var. Ekos'un arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla 8. güne kadar en az garanti gibi diyebileceğimiz durum ama Binho arkadaşlar, Agrot arkadaşlar biraz daha onlara yakın veya aşağı bir durum sergileme olasılığı var diye söyleyebilirim. Dediğim gibi şurada gün sayısı olarak baktığım zaman Agrot biraz daha sıkıntılı, diğerleri biraz daha iyi gibi gözüküyor. O da şu arkadaşlar diğerlerinden fazla hızlı ilerliyor. Onu söyleyeyim. Ama üçü de şu anda en az 2 gün arkadaşlar garanti gibi bir durumu söz konusu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.